Evet canlarım, selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün AYT kampımızın 24. günündeyiz. Bugün Mondros Mütarekesi'nden bahsedeceğiz. Milli mücadele dönemine kadar olan kısmı anlatacağız. Çok güzel, çok önemli şeylerden bahsedeceğiz. Ve canlarım, konumuz bittikten sonra bir dahaki dersimizde 25. günde artık milli mücadele dönemi diyoruz. Değerli konularla karşı karşıyayız. Ödev testimiz de konumuz bittikten sonra 56, 57 ve 58. testleri çözmek olacak. AYT Soru Bankam'dan bu testleri birlikte çözeceğiz. Hemen başlayalım. Mondros Mütarekesi diyoruz. Şimdi olayın hemen bir hatırlatmasını yapıyorum. Bir kere 1914-18 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı yapıldı. Ve Osmanlı Devleti hangi grupta yer aldı dersem İttifak grubunda ve özellikle Osmanlı bu savaşa sonradan dahil olmuştu. Savaş hemen başladığında Osmanlı savaşta yoktu. Hatırlarsanız Çanakkale Zaferi kazanıldıktan sonra da Bulgaristan savaşa dahil olmuştu ve İttifak grubunda kara bağlantısı sağlanmıştı. Ben geçen dersten bir özet yapacak olursam Fahrettin Paşa'nın üzerinde çok durmuştum. Çöl kaplanı olarak biliniyordu. Medine müdafi olarak geçiyordu ve hangi bölgede savaşıyordu? Hicaz Yemen cephesi. Canları, bunu sakın unutmayın. Şurayı bir kendimi büyüteyim. Bu şekilde anlatayım daha iyi. Umarım karşımıza testlerde falan denemelerde çıktığında yaparsınız. Motivasyonunuz artar. Çünkü denemelerde, testlerde bunun üzerinde acayip durur. Ya da Irak cephesinde özellikle Halil Paşa Kutül Amare kahramanı olarak geçiyordu. Çanakkale cephesinde hatırlarsanız 18 Mart kahramanı Cevat Çobanlı'ydı. İşte Kazım Karabekir Alçıtepe kahramanı olarak biliniyor. Hatta Şark Fatih unvanını alıyor. Bunlar bizim için önemli bilgilerdi. Canlarım, geçen derste bir de şunun üzerinde durmuştum özellikle. Birinci Dünya Savaşı'nda kazandığımız tek cephe Çanakkale'ydi. Ve hatırlarsanız kaybettiğimiz halde toprak kazandığımız bir cephe de vardı. O da Kafkasya cephesiydi. Tehcir yasasının çıkarılmış olduğu cephe Kafkasya cephesiydi. Bunu özellikle hatırlatmak istedim. Bir de 1917 yılında Ekim Devrimi çok önemliydi. Çarlık Rusya'nın yıkılması Sovyet Rusya'nın kurulmasını ifade ediyordu. Bu da çok önemli. Bunun dışında canlarım şuna dikkat edelim. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in hangi cephelerde sırasıyla savaştığını hatırlayın. Çanakkale, Kafkasya, Suriye, Filistin. Ve Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinde Yıldırım Orduları komutanlığı yapacak. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Peki canlarım, Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlerin ateşkes anlaşmalarının belirlenmesiyle yenilen devletlerin artık savaştan tamam yenildik bunu kabul etmelerinde hangi gelişme etkili oldu? Wilson ilkelerinin yayınlanması. Bunu çok önemseyeceksin. Neden? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı, Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan gibi devletler yenildi ama insanoğlu tabii kabul etmek istemiyor. Yani ne olursa olsun ne yapıyorsun? Direnmeye devam ediyorsun ama bir taraftan da gerçekler ortada.
Yenilmişsin. İşte o sırada Amerikan Başkanı Wilson'un savaşa devreye girmesi canlarım özellikle savaşın seyrini değiştirdi ve Wilson ilkeleri adıyla bazı maddeler yayınladı. Bu Wilson ilkeleri bizim için çok önemli. Çünkü yenilen devletlerin ateşkes anlaşmalarını imzalamasını kolaylaştırdı. Neden kolaylaştırsın? Sonuçta Amerikan Başkanı Wilson şeyde, İtilaf grubunda. Canlarım, yenenler yenilenlerden toprak alamayacak, yenenler yenilenlerden savaş tazminatı almayacak, dünyada sömürgecilik yapılmayacak dedi ya. Yenilen devletler bunda kendini güvende hissetti. Ve ne yaptılar? Ateşkes anlaşmalarını imzaladılar. İşte Osmanlı'nın payına da Mondros Ateşkes Anlaşması düştü. Canlarım, burada Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandığında dönemin padişahı artık 6. Mehmet, yani Vahdettin, hepimizin bildiği o padişah, Osmanlı'nın son padişahı 6. Mehmet olarak da biliniyor. Dönemin sadrazamı ise, yani hükümet başkanı, yani günümüzdeki aslında başbakanı ise Ahmet İzzet Paşa'ymış ve Mondros'u imzalayan da özellikle söylüyorum Rauf Orbay'mış. Mondros'u kim imzalamış? Rauf Orbay. O dönem Bahriye Nazırıymış ve Denizcilik Bakanı olarak, Bahriye Nazırı olarak bu anlaşmayı imzalamış. Şimdi Rauf Orbay'a kızarsınız, Mondros'u imzaladı falan ama Rauf Orbay dönemin şartlarında bunu imzalıyor. Tamam, gerçekten kötü bir ateşkes anlaşması ama sonrasında canların milli mücadelenin kahramanlarından biri haline gelecek. Yani o dönemdeki Mondros'u imzalama serüveni başka, sonrasındaki faaliyetlerinin de hakkını yememek lazım. Milli mücadelenin önemli komutanlarından bir tanesidir Rauf Orbay. O zaman bunları öğrendik biz. Neymiş bunlar? Bakalım. Dönemin hükümeti Ahmet İzzet Paşa hükümeti. İmzalayan kişi Bahriye Nazırı Rauf Orbay. Limni adasında Agamemnon zırhlısı diye bir gemi var. Burada imzalanıyor ve itilaflar bu anlaşmayı Osmanlı'ya imzalatarak Osmanlı'nın elini kolunu bağlıyor. Ne yazıyor bu anlaşmada? Özellikle burayı bilmeniz lazım. 7. ve 24. madde burada çok önemli. Çünkü 7. maddede itilaflar aynen şöyle söylüyor. Osmanlı'nın herhangi bir şekilde karışıklık çıkan stratejik bir noktasında, bir bölgesinde herhangi bir şekilde bir karışıklık olursa biz orayı işgal ederiz diyorlar. Açık bir şekilde 7. maddede Osmanlı'yı ne yapıyorlar? İşgal edeceklerini aslında beyan ediyorlar ve buna hukuki dayanak oluşturuyorlar. 24. maddeye baktığımız zaman ne diyor? Vilayeti Sitte, yani Doğu Anadolu'daki 6 ilde Bitlis, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Sivas. Biz bunu aklımızda şöyle tutabiliriz. Bazen başka kodlamalar da yapabiliyorsunuz. Aklınızda nasıl kalıyorsa size en uygun kodlama odur canlarım. Bitlis, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Sivas. Bevdes. Ben ekran görüntüsünü yansıtırım burada.
Bu böyle bu şekilde kodlayabilirsiniz. Buralarda Ermeni devleti kurmak istiyorlar ve 24. maddede diyorlar ki buralarda bir sıkıntı çıkarsa burayı işgal ederiz. Yani 7. maddede 24. maddede Osmanlı'yı aslında işgale ne yapıyor? Hukuki dayanak oluşturarak açık hale getiriyor. İşgal etmek kolay mı bir devleti? Sonuçta Osmanlı 1. Dünya Savaşı'nda bir sürü cephede milyonlarca askerle savaştı ve yıllarca mücadele etti. Öyle kolay değil. İşte kolaylaşsın diye ne yaptılar biliyor musunuz? Osmanlı ordusunu terhis ettiler. Osmanlı ordusunun elindeki silahları itilaflar teslim aldılar. Akaryakıt kaynaklarına, haberleşme kaynaklarına, ulaşım ağlarına, tünellere el koydular. Osmanlı'nın boğazlarını itilaflar denetim altına aldı ve Osmanlı'yı ne yaptılar? Aslında böyle boğazını sıkıp elini kolunu bağlayıp işgale açık hale getirdiler. Baksanıza taşıtlarımıza, araçlarımıza, silahlarımıza hepsine el koyuyorlar. Bizi savunmasız duruma düşürüyorlar. Hatta burada ne diyor? Osmanlı Devleti'nin elindeki tüm savaş esirleriyle esir ya da tutuklu bulunan bütün Ermeniler serbest bırakılacak. Ama Türk savaş esirleri geri verilmeyecek. Ya böyle oluyor işte. Savaşı kaybedince sana imzalatılan ateşkes böyle oluyor. Biz bunu şeyde de göreceğiz. Çok ilginç. Şöyle söyleyeyim size. Biz milli mücadele döneminde milli mücadelemizi kazandığımızda Mudanya Mütarekesi'nde, Lozan'da da bize bunları yapmaya çalıştılar biliyor musunuz? Yani orada kazanmamıza rağmen bizi baskı altına tutmaya çalıştılar. Bütün devletler karşımıza oturdular ve gerçekten de siyasi baskıyı üzerimize kurmaya çalıştılar. Hatta İsmet İnönü orada neler çekti onlardan ileride bahsedeceğim. Bunun dışında canlarım bakın limanlara, tersanelere, gemi yapım, onarım yerlerimize itilaflar el koyuyorlar, denetim kuruyorlar. Bunlar bizi gerçekten sıkıntıya sokan maddeler. Şöyle baktığımız zaman çok ilginç. Bu adamlar lafında sözünde de durmuyor. Şimdi ateşkes anlaşması ateşin kesilmesi demek değil mi? Savaşmışsın, tamam, yenilmiş olabilirsin ama ateşkes yani artık bitmiş, tamam. Barış süreci başlamalı, barış görüşmeleri yapılmalı falan filan. Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Mondros imzalanıyor. 3-4 gün sonra bu İngilizler geliyorlar. İşte Osmanlı toprağı olan Musul'u işgal ediyorlar. Bak Birinci Dünya Savaşı'nda elimizde tutabildiğimiz Musul'u İngilizler Mondros'tan sonra işgal etmişler. O yüzden canlarım ileride hep şundan bahsedeceğiz. Musul misak-ı milli sınırlarımızda diyeceğiz. Neden? Çünkü Mondros'tan sonra haksız bir şekilde işgal edilmiş ve bizim toprağımız sayılıyor. O yüzden Mondros'tan sonra işgal edilen toprakları kabul etmek istemiyoruz. O yüzden biz misak-ı milli sınırlarımızda ifadesini kullanıyoruz. Ama İngilizler ne yapmışlar? Gelmişler Musul'u işgal etmişler Mondros'tan sonra ve Anadolu'da da Mondros'tan sonra ilk işgal edilen toprağımız Hatay Dört Yol olmuş. Size çok ilginç bir bilgi vereyim. İngilizler Mondros'tan sonra Musul'la sınırlı kalmamış. Antep, Maraş, Urfa bölgesini de işgal etmişler ama sonra Fransa ile yaptıkları anlaşma gereği buraları Fransa'ya bırakmışlar ve Fransa işgallerini burada devam ettirmiş. Demek ki aslında buraların hepsini de İngilizler almış ama buraları Fransa'ya devretmiş. Aklımızda olsun. Mondros'tan sonra her yer işgal altında. Kars'ta, Artvin'de, Samsun'da, Zonguldak, İzmir, İzmit. Ya buralar hep böyle düşmanların askerlerinin bulunduğu bölgeler ve bu şartlarda bu ateşkes anlaşmasının imzalanması Mustafa Kemal'i çok rahatsız ediyor ve Mustafa Kemal bu dönemlerde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı görevinde Suriye, Filistin cephesinde. Peki canlarım, bu şartlarda Mondros Ateşkes Anlaşması'nın hükümlerine baktığınız zaman bir şeyler yapmak lazım. Çünkü Anadolu'da işgaller başlamış. Osmanlı Devleti ve hükümeti de bunu imzalamış. Mondros yürürlükte bir ateşkes. Dolayısıyla Anadolu halkı ya bunu kabul edecekti ya da ne yapacaktı? Bir şey yapacaktı. İşte Mustafa Kemal öncülüğünde biraz sonra ne yapacağız? Samsun'a çıkacağız. Kurtuluş Savaşı'nı başlatacağız. Osmanlı'nın hükümeti teslimiyetçi bir politika izlediği için, Mondros'u imzaladığı için Anadolu halkı Osmanlı hükümetinin peşinden gitmeyecek ve direniş göstermeye, vatanını, namusunu savunmaya başlayacak. Bu açıdan önemli. Zaten vatanımızı savunma kararı almamızda İstanbul hükümetinin teslimiyetçi politikası etkili olmuştur. Halk olarak direnmemizde askerlerimizin dağıtılması, silahlarımızın teslim edilmesi çok önemli olmuştur. Bunlara dikkat edersiniz. Dönemin padişahı Vahdettin işgaller başladıktan sonra hemen Mebusan Meclisi'ni ne yapmış? Kapatmış. Mebusan Meclisi halkın temsilcilerinin olduğu meclisti ve kapatıldı. Bu süreçten sonra Ahmet İzzet Paşa o ateşkes anlaşmasından sonra ne yapacak? Görevi bırakacak. Sadrazamlığı bırakacak ve yeni bir hükümet kurulacak. O da Tevfik Paşa hükümeti. Tevfik Paşa İtilaf devletleriyle işbirliği yapma tekliflerini reddediyor ve duruş sergiliyor. Tevfik Paşa çok delikanlı bir adamdır ve Tevfik Paşa tamam şartlarımız bu olabilir, ülke işgali altında olabilir ama benim yerime başkası gelsin, başkası imza atsın, ben bunu kabul etmiyorum diyor ve Tevfik Paşa hükümeti dağılıyor. Peki Tevfik Paşa'dan sonra kim devreye girecek? Damat Ferit Paşa, Vahdettin'in damadı, İngiliz işbirlikçisi ve İngilizler özellikle Vahdettin'in damadı olan Damat Ferit Paşa'nın yönetimde olmasını istiyor. Çünkü Damat Ferit gözü kapalı önüne ne getirilirse imzalayan kaypak bir adam ve vatan haini. Zaten TBMM canlarım kurulduktan sonra hemen bir karar alacaklar ve Damat Ferit'in vatan haini olduğuna dair bir yasa çıkaracaklar. Bir belge ortaya koyacaklar. Damat Ferit İngilizlerle işbirliği yapan bir adammış. O zaman şöyle bir yorum çıkartabiliriz. Mondros imzalanır, ülke işgal edilir. İşgallere karşı halkımız ne yapar? Tepki gösterir. Halkın ilk tepkisi cemiyetleri kurmaktır. Daha sonra da Kuvayi Milliye'yi örgütlemektir. Buna dikkat edersiniz. Peki canlarım, Mustafa Kemal neredeymiş? Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görev yapıyormuş Suriye, Filistin'de. Ve Mustafa Kemal hemen Mondros imzalandıktan sonra zaten İstanbul'a gelecek ve Boğaz'a baktığında Kasım 1918'de İtilaf gemilerini, donanmalarını Boğaz'da demirlemiş olarak görecek ve yanında bulunan yaveri Cevat Abbas'a geldikleri gibi giderler sözünü söyleyecek. Bu söz çok önemli ve öyle de olacak. Mustafa Kemal geldikleri gibi bunların hepsini Gönderecek. Ama bu sözü 1918'de söylemiş. Ne zaman gönderecek? Yaklaşık 5 yıl sonra 1922 yılında Mudanya Mütarekesi imzalanacak. Lozan imzalanacak ve Anadolu'da bir tane düşman askeri kalmayacak ve Mustafa Kemal sözünde duracak. Peki canlarım, Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalandıktan sonra bunu kabul etmek istemiyor. İstanbul'da kulis faaliyetleri yapıyor. Vahdettin'le görüşmeler yapıyor. Devlet adamlarını İngilizlere karşı kullanabilir miyiz ya da yanımıza çekebilir miyiz gibisinden düşünceler içerisinde. Hatta o dönemde Ali Fethi Okyar'la birlikte Minber adında bir gazete çıkarıyor. Canlarım, bu bizim sınav sorumuzda olabilir. Minber gazetesi gerçekten önemli. Mustafa Kemal'in İstanbul'da Ali Fethi Okyar'la birlikte çıkarmış olduğu gazetenin ismi. Zaten ben böyle 3-5 tane gazetenin üzerinde duracağım. Mesela Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmıştır diyeceğim. O da çok önemli. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyetimiz Albayrak, Löpey, Hadisat gazetelerini çıkardı ve milli mücadeleyi destekledi diyeceğim. Ya da TBMM'nin yarı resmi yayın organı olan Hakimiyeti Milliye gazetesi çıkarılacak diyeceğim. Yunus Nadi ve Halide Edip Adıvar tarafından Anadolu Ajansı kurulacak diyeceğim. Bunların hepsi bizim milli mücadelemize katkı sağlayan gazeteler, basın yayın organları. Peki canlarım, buraya kadar tamamız. Bu kurguyu unutmayacaksınız. Wilson ilkeleri imzalandı, daha doğrusu yayımlandı. Wilson ilkelerine dayanarak ateşkes anlaşmaları belirlendi. Çünkü yenilen devletler Wilson ilkelerinde sömürgecilik yapılmayacak falan yazınca, toprak kaybetmeyeceğiz falan diye düşününce o zaman Wilson ilkeleri ateşkes anlaşmalarının imzalanmasını kolaylaştırdı. O zaman şimdi sıra neye gelecek? Barış anlaşmalarının belirlenmesine. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda barış anlaşmalarının belirlenmesi amacıyla Ocak ayında 1919'da Paris Barış Konferansı toplanacak. Bunu bu şekilde sorabilirler bize. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlerin barış anlaşmalarının belirlenmesi amacıyla toplanan konferans hangisidir? Paris Barış Konferansı. Canlarım, burada şuna özellikle dikkat çekmek istiyorum. 32 tane Avrupalı devlet var ve 32 büyük devletin, önemli devletin katılımıyla barış anlaşmaları belirlenecek ya. Mesela Almanya'nın barış anlaşması olan Versay Anlaşması gerçekten de burada belirleniyor, hazırlanıyor. Avusturya ve Macaristan dağıldı ya hani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. İşte ayrı ayrı barış anlaşmaları getirilecek karşılarına. Avusturya Saint Germain, Macaristan Trianon barış anlaşmasını imzalayacak. Bulgaristan'da Neuilly barışını imzalayacak. Peki Osmanlı'nın karşısına Sevr Barış Anlaşması getirilecek. Ne zaman getiriliyor? Dikkat edin. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı toprakları paylaşılamadığı için, pay edilemediği için Osmanlı'nın barış anlaşması olan Sevr Paris Barış Konferansı'nda belirlenemedi. Bunu asla unutmayacaksın ve yoruma dönük sorularda Osmanlı'nın Paris Barış Konferansı'nda barış anlaşmasının belirlenememesinin sebebini soracak. Sen de diyeceksin ki Osmanlı paylaşılamadı. Sebebi bu, çok önemli. Paris Barış Konferansı'nda canlarım Amerika özellikle istiyor zaten, Wilson ilkelerinde de gündeme getirmişti. Diyorlar ki dünyada savaşın engellenmesi için, barışın tesis edilmesi için barışa dönük bir cemiyet kurulmalı ve Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti'nin kurulması Paris Barış Konferansı'nda da karara bağlandı ve sonrasında zaten kurulacak. Bu Milletler Cemiyeti canlarım 1920'de kurulmuştur. İkinci Dünya Savaşı çıkınca Milletler Cemiyeti'nin işe yaramadığı anlaşılmış ve Birleşmiş Milletler kurulmuştur. Hatta Birleşmiş Milletler'e bu Milletler Cemiyeti yetkilerini devretmiştir. Demek ki Birinci Dünya Savaşı'nın ardından barışı tesis etmek amacıyla hangi cemiyet kurulmuş? Milletler Cemiyeti, notlarında mutlaka olacak bu. Peki İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda hangi cemiyet kurulacak? Birleşmiş Milletler. İkisinin de sözde amacı nedir? Sözde diyorum çünkü bunlar iki yüzlü cemiyetler, iki yüzlü örgütlenmeler, taraflı örgütlenmeler. Bunların amacı canlarım dünyada barışı tesis etmekmiş inanırsanız. Monroe Doktrini. Neydi bu Monroe Doktrini? ABD tarafından kullanılmış, uygulanmış bir yalnızlık politikasıydı. Amerika 1823 yılında Monroe Doktrinini uyguluyor ve şöyle söylüyor. Ben Avrupa'nın siyasetine karışmayacağım. Avrupalıların savaşlarına, yaptıkları mücadelelerin içerisinde yer almayacağım. Siz de benim siyasetime karışmayacaksınız diyor ve yalnızlık politikasını uygulamaya sokuyor. Ne zaman? 1823 yılında. Peki canlarım, ABD 1. Dünya Savaşı'na 1917 yılında dahil olunca o zaman Monroe Doktrinine ara vermiş oldu. Çünkü Avrupa siyasetinin savaşına dahil olmuş oldu. Paris Barış Konferansı'ndan sonra ABD Monroe Doktrini politikasına geri dönecek. Buna dikkat edin. Sonra 2. Dünya Savaşı çıkacak ve 2. Dünya Savaşı'na da ABD sonradan katılacak ve Monroe Doktrinine bir daha geri dönmemek üzere ne yapacak? Ara verecek. Yani 2. Dünya Savaşı'na katılması Monroe Doktrinine yeniden ara verdiğinin de göstergesi. Ondan sonra ABD dünya siyasetinden kendini asla çekmemiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zaten Soğuk Savaş dönemi başlıyor ve ABD her taşın altından çıkıyor. Yani bugün Irak'ta, Libya'da, Mısır'da, Papua Yeni Gine'de, Suriye'de, Filistin'de her yerde ABD'nin ismini duyuyorsunuz. Niye? Çünkü Monroe Doktrini uygulamada değil. Buna da dikkat edersiniz, tamam mı? Paris Barış Konferansı'nda Milletler Cemiyeti'ni çok önemsedik, unutmayın. Bunun dışında canlarım şuna da dikkat edin, çok önemli. Daha önce gizli anlaşmalar sırasında hatırlarsanız Saint-Jean-de-Maurienne diye bir anlaşma vardı ve İtalya'ya İzmir vaat edilmişti. İşte İzmir'in İtalya'ya vaat edilmesi tabii ki İtalya'yı çok mutlu etti. Batı Anadolu'da güçlenirim, Ege Denizi'nde falan güçlenirim diye düşünürken Paris Barış Konferansı'nda İngilizler şöyle diyor.
Biz diyor İzmir'i İtalya'dan alıyoruz, Yunan'a veriyoruz diyor. İşte bu çok büyük sıkıntıya sebep oluyor. Çünkü İzmir'de özellikle İtalya'nın güçlenmesi istenilmiyor ve Paris Barış Konferansı'nda İzmir Yunan'a verilince İtilaflar arasında ilk görüş ayrılığı yaşanıyor. ÖSYM yazarsınız. Burayı canlarım inanılmaz önemseyin. Tamam mı? Bu gerçekten, bu özellikle söylüyorum, itilaflar arasındaki ilk görüş ayrılığı cümlesi bize sınav sorusu olarak dönebilir. Peki Wilson ilkelerinde ne diyordu? Yenenler yenilenlerden savaş tazminatı almayacak. O dönemde İngiltere, Fransa buna tamam demek zorunda kalmıştı. Ama Paris Barış Konferansı'nda İngiltere, Fransa çıkarlarını bir şekilde devam ettirdi ve şöyle dediler. Tamam, sömürgecilik olmasın, yenenler yenilenlerden savaş tazminatı ve toprak almasın. O zaman mandater yönetimler kurulsun, manda himaye yöntemi gelsin ve savaş tazminatı almayalım da savaş onarım bedeli alalım dediler. Bakın burada aslında Amerika ile dünya ile İngiltere, Fransa sanki dalga geçiyormuş gibi kararlar almışlar. Tekrar söylüyorum, Wilson ilkelerinde ne diyor? Yenenler yenilenlerden savaş tazminatı almayacak. Paris Barış Konferansı'nda İngiltere, Fransa ne diyor? Tamam, savaş tazminatı olmasın, savaş onarım bedeli alalım. Aynı şey zaten. Ya da ne demiş Amerika işte Wilson ilkelerinde? Sömürgecilik yapılmasın. Paris Barış Konferansı'nda İngiltere, Fransa diyor ki tamam, sömürgecilik olmasın, manda himaye yöntemi olsun. Aslında aynı şey değil mi? Kendi çıkarlarını devam ettirmek istiyor İngiltere, Fransa ve böyle kararlar alıyorlar. İşte Amerika'da ne yapacak? Sizin yapacağınız işe diyecek ve Monroe doktrinine geri dönecek. Buna dikkat edersiniz. Olayın mantığı bu. Bundan sonraki süreçte milli mücadelenin hazırlık dönemini göreceğiz. Ama bu anlattıklarımız, şimdi ben böyle parça parça güzel güzel anlattım. Bu anlattıklarımızla ilgili sağlam sorular çözelim. Buradan gelecek soruları kaçırmayalım ki buradan mutlaka soru gelecek. O yüzden biraz sonra AYT soru bankamdan kaç demiştim? 56, 57, 58 olması lazım. Oraları çözeceğiz. Orada gerçekten çok güzel bilgiler öğreneceksiniz. Lütfen bunun ardından hemen mutlaka soru çözüm videosuna bakın. Tamam mı? Çok önemsiyorum bu soru çözüm videosunu. Hatırlatıyorum tekrar canlarım. Ocağın ilk haftasında görsel kitabım, cep kitabım çıkacak. Kavramlarla tarih özeti cep kitabı çıkmış olacak ocağın ilk haftasında. Muhtemelen ocağın ikinci haftasında da AYT kampımız artık bitmiş olur. O arada da hemen bu AYT kampımızın böyle özeti gibi ama görsellerle, kodlamalarla bir sayfada birleştirdiğim böyle kritik bilgilerle ne yapalım? AYT kampımızın hem özetini geçmiş olalım hem de görsel bir keyifli bir çalışma yapalım. Kampı ocağın ortasında yapalım. Aklınızda olsun. Duymayanlar arkadaşlarına, çevresine söylesinler. Bu kampa herkesin katılmasını istiyorum. Hatta ben bu kampın AYT açısından, KPSS açısından özellikle söylüyorum. Görsel kampın 1 milyon izleneceğini düşünüyorum. Ve inşallah da izlenir çünkü oradan ben çok güzel netler çıkaracağım. Çok böyle 4-5 saatlik bir çalışma olacak tahmin ediyorum ve çok güzel netler çıkaracağım. Umarım o kadar da izlenir. O yüzden böyle arkadaşlarınıza falan böyle kafası karışan, yorulan, ya tarihte zorlanıyorum diyen arkadaşlarınız varsa o kampımıza mutlaka katılsınlar. O zaman ben gidiyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz.